Arkadaşlar şimdiki işlemimiz P O S tarafında satış yaparken yanlış girilen ödeme tiplerinin değiştirilmesi hususunda.
Ee, olur. yirmi. otuz yirmi üç. Kim var burada? Tamam, tamam, ben Yasemin'le görüşürüm.
Ödeme tipini yanlış girilmiş olduğunuz satışlarda değişiklik yapmak istiyorsanız eğer, mağaza yönetimi altında günlük işlemlerin altında hatalı girilmiş ödeme kayıtlarını düzelt, kredi kartı ya da hatalı girilmiş ödeme kayıtlarını düzelt, yeniden düzenleme programlarını kullanmanız gerekli.
Aynen öyle. Tek fiyattan Tamam, arabanın bankaları falan da yoktur.
Ekranımızı ikiye ayırdık. Kredi kartı ve yeniden düzenleme olarak.
Tamamdır, ben hallediyorum. Teşekkür ederim.
Kredi kartı tarafından sadece kredi kartı satışlarını düzeltebilirsiniz.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Yeniden düzenlemede ise hem kredi kartlarını hem de nakitleri düzeltebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hemen kredi kartıyla yapılmış olan bir satışta ödeme tipi yani değiştirelim.
Girdim girdim ya. Aktif satış niye çıkmamış ya? Allah Allah.
İlk öncelikle yukarıdaki üç noktaya basarak yapmış olduğunuz satışı çağırmalısınız. Mesela Akbank kredi kartlarıyla yapmış olduğunuz bir satış var. Atıyorum bu Akbank kredi kartlarıyla değil de Finansbank kredi kartlarıyla olması gerekliydi. Akbank üzerine tıkladım. Açılan menüden Finansbank'ı seçtim. Ve geldim sadece kaydettim. Bu işlem bu kadar. Kredi kartlarının değişikliği böyle. Eğer nakiti kredi kartı ya da kredi kartını nakite değiştirmek istiyorsanız hatalı girilmiş ödeme kayıtlarını düzelt, yeniden düzenleme programı çalıştırmalısınız. Çalıştırdığınızda ekrana şöyle bir şey geliyor. Yukarıda P O S terminali yazan yerde bir var. Herkese bir var. Herkes biri seçiyor zaten. Fiş numarasını geliyorum. Herhangi bir tane fiş numarası çağırıyorum. Ve sağ tarafındaki play tuşuna basıyorum. Play tuşu şurada. yetmiş beş liralık bir satış yapmışım. yirmi beş lirası nakitmiş, elli lirası kredi kartıymış. Atıyorum nakiti kredi kartı yapmam gerekiyormuş. Yanlış yapmışım. Nakiti kredi kartı böyle yapıyorum. Kredi kartını da nakit yapmam gerekiyormuş. Bu şekilde yapabilirim. Tutarlarla ilgili oynamanız gerekebilir. Atıyorum yirmi beş lirası kredi kartı değil de otuz beş lirası kredi kartı olabilir. Bu tür durumlarda da
Efendim Tuğla.
kırk lirası da nakit olabilir. İlgili rakamları da böyle değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Kaydettikten sonra da işleminiz bitmiş olacak. Ee, hatalı girilmiş ödeme tipleriyle alakalı hareketleri